Su on altı puan. Özde on dokuz puan. Ferdanur on sekiz puan. Rabia yirmi puan. Emel on puan. Birben yirmi puan. Günün kazananları Rabia ve Bir, Birben oluyor. yirmi tam puanla tebrik ediyorum. Golü attılar bugün. Evet. Bu haftanın başında bir şey söylemiştik. İki haftalık toplam puanlarınız üzerinden hesaplanacak her şey dedik. Burada birisi şampiyon olurken elemeler de olacak demiştik. Ve o gün geldi, çattı. İsmini sayacağım yarışmacıları lütfen podyuma davet ediyorum. Su, Ferdanur ve Emel.
Hmm,
Bir basamak geriye alayım siz isterseniz yan yana. Rahat rahat.
Gel. Boyla dizilelim.
Su. Neden oradasın?
Ee, ben zaten söylemiştim e, pazartesi de. Geçen hafta puanlarım kötüydü. Eğer geçen hafta iyi olmuş olsaydı belki bu hafta daha toparlamış olurdum ama final stresi zaten geçen sezonda beni sarmıştı. Bu sezonda öyle oldu.
Ama sen geçen e, birinci sezonu üçüncü olarak tamamladın.
Üçüncüsü, evet.
Ve çok az puan farklı. İkinci de olabilirdin.
Evet, bir puan farkla kaçırmıştım ikinciliği.
Şu an potadasın. Yani dört kolyeyi alırken hiç finali göremeyeceğini düşündün mü?
Tabii ki asla düşünmedim. Zaten yani geçen haftaya kadar da mesela kolyeyi sürekli bir iki puanla kaçırıyordum. Ama geçen hafta işte benim sonumu getiren hafta. Maalesef.
Üzülür müsün elenirsen bu?
Tabii ki aşırı üzülürüm. Final görmek çok güzel bir şey. Ben ilk sezonda da yaşadığım için çok duygusal bir gün, çok güzel.
Ne hissediyorsun?
Yani hatta arkadaşlarım, mesela arkadaşım da birinci olduğunda, ikinci olduğunda onlar için bile ben sevinmiştim. Üzücü.
Peki ne hissediyorsun? Sence bugün elenecek misin, kalacak mısın?
Yani umarım elenmem.
Elenirsen
Elenirsem de yine cuma finale gelirim kızları izlemeye.
izlemeye mi geleceksin?
Umarım gelmem, yani izlemek istemiyorum. Cuma günü o atmosferde olmak istiyorum. Yani ben mesela hatta bu sezon Allah korusun hiçbir şekilde birinci, ikinci veya üçüncü olmasam da kesinlikle finalde olmak istiyordum başından beri. Oranın atmosferi çok farklı.
Emel.
Geçen hafta
Gülşah size pazartesi bir sürpriz yapmıştı, öyle bir espri yapmıştı.
evet.
Sen çok üzülmüştün ve bugün gerçek potadasınız. Bu bir espri değil arkadaşlar.
Geçen haftayı çok iyi kapattım ama şu an final haftasında gerçekten çok gerginim. Stresi sit- evet.
Çok da iyi başladın. Geçen hafta kolye aldın, en yüksek puanla final haftasına girdin. Farkındasın değil mi?
Şu şu an sanki böyle konseptleri anlamıyormuşum gibi.
Avantajla girdin.
Ya bugün mesela her şeyi değiştirip geldim. Bilmiyorum, bir enteresan.
Elenirsen üzülür müsün?
Tabii ki en çok ben üzülürüm zaten. Geçen gün de biliyorsunuz çünkü ben çok hırslı hırsla yarışıyorum bu yarışmada.
Neden en çok sen?
Elimden gelenin fazlasını da yapmaya çalışıyorum. Çünkü en büyük bedenim biliyorsunuz ve çok da zorlandım bugüne kadar. Ama asla eğlenmek istemiyorum tabii ki.
Ferdanur.
Evet.
Neden oradasın?
Ee, bu haftaya gayet güzel başladım. Hala da güzel devam ediyor ama geçen hafta bir tık düşmüştü puanlarım. O yüzden buradayım.
Geçen hafta bayağı düşüktü puanları.
Ve üzücü.
Elenirsen üzülür müsün? Bugün gerçi Uğurkan sordu size bu soruyu ama
Tabii ki de üzülürüm. Yani herkes gibi ben de ee, üzülürüm. Bilmiyorum. Karışık duygular içindeyim şu an.
sevmediğim kısım burası. Hepimizin sevmediği kısım burası. Çünkü aylardır sizle beraberiz. Bazılarınızla bir seneyi aşkın süredir neredeyse beraberiz. Artık ailemiz gibi oldunuz. Ve maalesef bugün eleme yapıyoruz. Ve aranızdan bir veya birden fazla yarışmacıya veda edeceğiz. Hafta içi aldığınız puanlara bakıyorum. Geçen hafta aldığınız puanlara bakıyorum. Ferdanur, yerine geçebilirsin. Yarın da bizimlesin. <clears throat> Puanlarınızı biliyorsunuz aşağı yukarı değil mi?
Evet.
Su, toplam kaç puanın var şu ana kadar?
Ya tam olarak toplam puanımı hesaplayamadım ama Ömer'den düşük olduğu kesin.
yüz on dört puanın var. Bugün iyi puanları aldın ama kurtarmaya yetmedi Su. En düşük puan da sensin.
Evet, maalesef.
Ve maalesef bugün seninle vedalaşıyoruz.
Olsun, cuma gelirim.
Yani gerçekten bir şey söylemek istiyorum şu an.
Yani ben çok iddialı bir şekilde finalde seni göreceğimi düşünüyordum.
Asla.
Büyük şoktayım.
Ben de.
Çok şaşırdım Su. Yani dört kolyeli Su finali göremeden bize veda edecek. Duygularını alabilir miyim?
Yani sen olmamalıydın.
Yani sadece benim değil birçok insanın da hani favori gördüğü yarışmacılardan.
Yani üzücü.
Neden?
Zaten söyledim yani geçen hafta öyle oldum. Bilmem. Normalde ben asla hiçbir hafta bırakmam. Öyle oldu. Final haftasında bana öyle oldu.
Çok üzülerek sana bugün veda ediyoruz Su. Arkadaşlarınla vedalaşabilirsin.
Ben sen olmamalıydım. Yarın gitmeliydi. Asla hak etmiyorsun.
Ben cuma gelirim zaten.
Saçmalama.
Aziz de Karacan. Finalde de kemer tak. Mini etekle eğleniyorum, saçmalamayın. Maymun bay bay. Ne yapalım artık?
Eskiler.
Bazıları falan söylüyorsun ama konsepti ne yapalım?
Giderken bir ortalık karıştırmaya çalıştım ama sen bilirsin. Bazıları söylüyor.
Canım hocam ağlama.
Eğlen, söylerler. Aynen.
Nasılsa ben finale gelirim ya. Gördüm sizi.
Gelirsin, gelirsin.
Hadi iyi bak kendine.
Gelirsin. Evet, her zaman.
Evet, alkışlarla Su'yu merdivenlerden uğurluyoruz.
Ben gidip daha kemeri. Doya Doya Moda tarihinde ilk defa eleniyorum. Tabii ki hiçbir zaman ilk sezonda da elenerek gitmemiştim. Elenerek bu programa gelmemişim. Dereceli bir yarışmacı olarak gelmiştim. Ve şu anda da dereceli bir yarışmacı olarak devam edeceğim. Finale kalıp beşinci, dördüncü veya altıncı olmaktansa dereceli bir yarışmacı olarak herkesin aklında kalmak benim için daha iyi şu anda.
Emel'cim sen orada biraz daha tutmak durumundayım çünkü ah, toplam puanın yüz otuz dört. En düşük ikinci puana sahip yarışmacımız sensin. Ve biz bugün iki kişiyi elemeye karar verdik. Bugün maalesef üzülerek seninle de vedalaşıyoruz. Arkadaşlarınla vedalaşabilirsin.
Emel, bizi unutma.